Efendim, Sinop'ta ceviz dokuma zamanı geldi. Eylül ayının son günlerindeyiz. Şu an teyzemiz elinde yaklaşık 3 metre var aşağı yukarı, değil mi bu?
Var aşağı yukarı.
Salında gel aman aman.
Ah o saçlar taranır mı, sarı renge boyanır mı? Ah o saçlar taranır mı, sarı renge boyanır mı?
Aman ey, meydan kız görsün aman. Meydan kız görsün aman.